Çok değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, 2024 yılı Ocak ayı meclis toplantımızın ikinci birleşimini açıyorum. Bir önceki meclis tutanağımızın oylanması maddesinde geçmiş toplantı tutanakları sizlere dağıtıldı. Maddi hata gören arkadaşımız var mıdır? Bu geçmiş meclis tutanağını kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başkanlıktan gelen önergenin görüşülmesi maddesi. Bu maddenin Sayın Divan tarafından okumasını istiyoruz.
Mali Hizmetler Müdürlüğü 208-159 Belediyemiz görev ve hizmetlerin gerektirdiği giderleri karşılamak, belediyemizin mali yapısını güçlendirmek amacıyla gerektiğinde İller Bankası'ndan alınacak teminat mektubu karşılığı İller Bankası dışındaki diğer bankalardan 5393 sayılı Kanun 18D ve 68. maddesinin D ve E bentlerine yer alan esaslara göre kredi kullanılması ve borçlanabilme için faiz hariç 90 milyon TL olarak alınabilecek kredinin sağlanması, borçlanmanın yapılması, kredi süresi ve geri ödeme koşullarının belirlenmesi, kredi anlaşmaları üzerinde değişiklik yapılması ve kullanılacak olan kredi için gerekli garanti ve teminatların verilmesi, bu işlerle ilgili her türlü sözleşme, taahhütname, protokol ve temlik sözleşmelerinin düzenlenmesi veya imzalanması alınacak kredi karşılığında gerektiğinde İller Bankası teminat mektubu alınarak kamu ve özel bankalardan kredi kullanılması, kredi ile ilgili her türlü yazışmalarda münferiden işlem yapabilmesi için Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay'a yetki verilmesi hakkında önerge.
Önerge hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Buyurun Sayın Polat.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak önergenin doğrudan oylanmasını talep ediyoruz.
Başka görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Önergenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir arkadaşlar. Komisyondan gelen raporun görüşülmesi maddesinde Sayın Divan'dan raporun okumasını rica ediyoruz.
Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü 206-587 İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin almış olduğu harç tarifesiyle aynı ücretlendirme olması gerekirken yapılan incelemede bazı kalemlerde fiyat artışlarının yapılmış olduğu görüldüğünden meclisimizin almış olduğu fiyat tarifesindeki fiyatların düşük kalması nedeniyle 2024 yılı içinde verilecek bazı ruhsatların da uygulanacak gelir tarifelerinin 5393 sayılı Belediye Kanunu 18F maddesine göre oy birliğiyle kabulü hakkında Plan ve Bütçe Komisyonu raporu.
Rapor hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız, buyurun Sayın Polat.
Raporun komisyondan geldiği şekliyle oylanmasını talep ediyoruz.
Başka görüş bildirmek isteyen var mı?
Raporun komisyondan geldiği şekilde kabulünü oyunuza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, dilek ve temenniler bölümüne geçtik. Dilek ve temenniler bölümünde söz almak için arkadaşımız var mı? Söz almak için arkadaşımız olmadığına göre toplantıya katılamayan meclis üyelerimizin mazeretlerinin görüşülmesi maddesinde toplantıya katılamayan meclis üyelerimiz Belediye Başkanımız Sayın Doktor Cemil Tugay, Sayın Fatih Mehmet Diniz, Sayın Mehmet Atilla Baysak, Sayın Ahmet Diker, Sayın Gamze Uğurlu, Sayın Murat Öğüt, Sayın Seher Dikmen, Sayın Aydın Kızılkaya, Sayın Cemil Yüm, Sayın Murat Aydın, Sayın Ahmet Uğur Baran arkadaşlarımız mazeret bildirmişlerdir. Mazeretlerinizi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, toplantımızı bitirdik. Gündemimiz ve raporumuz kısaydı zaten. Bir sonraki toplantı 1 Şubat 2024 Perşembe günü saat 18'de yine bu salonumuzda yapılacaktır. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.